Evet, herkese merhaba arkadaşlar. Nasılsınız? İyisinizdir inşallah. Yemek verdim yavrulara. Dedim bayağıdır yemek yeme videosu çekmiyorum. Bir çekeyim. Mamba yine her zamanki gibi yemekte bağlı. E ne verdim arkadaşlar? Yavruları neyle besliyorum? Ee, et suyu, kemik, kuzu kemiği. Yani kuzu kemiğini kaynattık. Ekmek, ekmek veriyorum arkadaşlar. Et suyuna karıştırıp. Ee, yavruyken ekmek fazla vermeyin diyorlar. Tabii fazla değil ama yine e, yiyorlar yani ekmek, e, e, kemik suyuna ekmek. Kuru mama attım biraz. Bir de içine bir tane, birer tane ördek yumurtası kırdım. Ee, bir de üç tane yumurta sarısı var. Bölüştürdüm artık, kime gitti bilmiyorum. <clears throat> Mamba biraz daha fit. Mamba kilo almıyor. Biraz daha geçsin. Ee, ikisine de birer tane iç parazit alacağım. Ee, yaklaşık bir, bir buçuk iki ay oldu herhalde iç parazit içeli, vereli. Kemikler var ya, kemikleri aldılar, yiyorlar kobra. Ee, karonga da <clears throat> yine aynı şekilde ekmekle şeyi karıştırdım. Ee, onun ekmek oranı biraz daha fazla oldu. <clears throat> Büyüklere ekmek oranı biraz daha fazla. Fareye bakın ana. Şimdi şu anda e, büyük köpeklerle yavruların e, yemeklerini ayrı veriyorum arkadaşlar. Yani ayrı derken şöyle, yavrulara biraz daha özen gösteriyorum tabii ki. Yaş mama olsun, e, işte böyle kemiğin güzel yerleri falan, iyilik yerlerini yavrulara veriyorum. E, ilerleyen zamanlarda komple bir kazanda pişireceğiz. Artık neyse dörde bölüp vereceğiz. Ama şu anda gelişim çağında oldukları için yavrulara biraz daha özen gösteriyorum. Yani yalan yok. Karong'la Angel Hanım e, büyüdüler. Biraz daha ekmeği fazla yiyorlar. Elimden geldiğince onları da tabii bakıyorum. Ama önceliğimiz şu anda piton veliahtları Kobra Bey ile Mamba Hanım. Ee, Kobra Mamba'ya göre biraz daha e, kilolu şey yapmaya başladı. Kilo almaya başladı. Ekmek de çok koymuşum bugün ben ya. Zaten fazla yemiyorlar. Muhtemelen hepsini bitirmezler. Kobra yine ekmekleri falan löp löp götürmüş. Ee, alırım ben bunları. Akşama bir daha veririm. İki öğün yemek veriyorum arkadaşlar. Ee, bak yine burnumu çektim. Arkadaşlar hastayım ya. Sürekli bir hastalık var. Salgın var. Geçmiyor. İyileşemiyorum bir türlü. Ee, işte bugün yine şöyle şurayı bir uğraşacağız. Şurayı bitirmekle uğraşacağız. Şu e, tel örgüyü bitirsek de koştursa hayvanlar güzel bir şekilde. Piton veliahtları. Lan. Şöyle bir kapak fotoğrafı çekerim Kobra. Kobra. Kim onu? Aslan Paşa. Ana. Ulan siz ne kadar çakalsınız. Bak bak oradan yemi bulmuş ya. Sen ne kadar çakalsın ya. Bıdık. Ulan burada her yer buğday ya. Bak bir. Bir de buraya koydum iki. Bir de buraya koydum üç. Adam gelmiş buradan buğdayı yiyor ya. Arkadaşlar şu anda bir eşsiz kalan şu. Çapar. Erkek. E, beş tane büyük kaldı zaten. Dört tane onlar çift. İki tane yavruları var. Bak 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 bak. O taraftan bir yerden kedi sesi geliyor. Angel. <laughs> Angel var ya, o kadar hisli ki arkadaşlar. Kesinlikle koyun sürüsünde olması gereken bir <laughs> canlı. Yani şöyle koyun sürüsünde e, bir dişi bir erkek fino kesinlikle olması gerekiyor. Benim düşüncem. E, koyuna alıştırmıştık biz. Alıştırmıştım ben Angel'ı ama bayağıdır koyunla e, temas ettirmiyorum. Şimdi koyunlara, koyunlar mesela buraya girse yine ortalığı yıkar. Yani çok hisliler ya. Böyle kulakları falan bayağı iyi duyuyor. Tosun. Şey çıkıyor. Kendimiz çıkıyoruz. Arkadan güneş şuraya. Karong. Karong'u e, Bir yaşında kobra yıkar diyorlar arkadaşlar. Kobra büyüyünce Karongo bir yaşında liderlikten alır ama ben öyle olacağını düşünmüyorum. Ee, bir yaş çok erken bir yaş. Bir yaşındaki bir köpek e, dört yaşındaki üç yaşını geçmiş. Karong dört yaşında değil de bir yaşında olana kadar dört yaşında olacak. dört yaşında bir ekeleşmiş köpeği e, ne bileyim alamaz diye düşünüyorum yani, liderliği şey yapamaz diye düşünüyorum. Değil mi oğlum? Sen ne düşünüyorsun bu konuda? Karong çok uslu arkadaşlar ya. Ee, Karongo böyle yemekte yemek yemek yerken falan yemeğini alır da Karong'un önünde. Kızanda e, Karongo yıkması imkansıza yakın olarak konuşuyorum. Bilmiyorum. İlerleyen süreçlerde görürüz. Çünkü Karong'un kızan kızandaki e, şeyini gördünüz, hareketlerini gördünüz hiç. Kim onu? Kim onu? Kim onu? Kim onu? Hiç çiftleşmemiş bir Anadolu çoban köpeğinin, dört yaşındaki bir köpeğin liderliği bırakacağını zannetmiyorum. Kız mama! Sana niye kilo aldıramıyoruz biz ya? Kemikleri görünce tabii şeyleri bıraktılar. Siz söyleyin, ekmekli ekmekli şey suyunu bıraktılar. Kobra biraz daha, bak oradan gitti, sen niye gömüyorsun orada ya? Kova da elimde kaldı. Ay ay. Maşallah. Arkadaşlar kobranın e, ön tarafı, döş kısmı bayağı geniş olacak. Arkası da geniş. Maşallah basarlar falan güzel. Mamba biraz daha uzun. Tabi e, büyüdükçe biraz daha kalınlaşır ama öyle çok kalın olmaz. Bu arada arkadaşlar Mamba'yı e, Uğur abideki köpeklerden e, biriyle çiftleştirmeyi düşünüyorum. Tabi nasip olursa. Daha tabi o yol çok e, o yola daha çok var da. Bir buçuk iki yaşında falan anca e, çiftleştiririm.
Mamba'yı e, sizce hangi köpekle çiftleştirebiliriz? Benim düşüncem faça. Façayla düşünüyorum Mamba'yı arkadaşlar. Sizin de fikirlerinizi merak ediyorum. Ee, yani benim fikrim e, değişmez gibi geliyor bana. Faça, façadan yana e, tabii Uğur abi de kabul ederse. O, o zamana daha çok var. İki sene var. Ağzın mı kanıyor lan? O zamana daha çok var arkadaşlar. Böyle yemek videoları nasıl arkadaşlar? Kemik yerken böyle güzel bir kapak fotoğrafı aldım. Kemik yerken size video çeksem güzel mi? Ben çok beğeniyorum böyle hayvanları yemek yerken. Yani izlemeyi de seviyorum.